MERSİN ERDEMLİ'DE AKDENİZ'İN SİMGESİ CARETTA CARETTALAR BALIKÇI BARINAĞINI HER YIL OLDUĞU GİBİ BU YILDA MESKEN TUTTU. BU SENE SAYISI DAHA FAZLA OLAN KAPLUMBAĞALAR KARINLARINI DOYURMAK İÇİN DOST OLDUKLARI BALIKÇILARIN YOLUNU GÖZLERKEN ORTAYA RENKLİ GÖRÜNTÜLER ÇIKTI. TEKNELERİYLE DENİZE AÇILAN, SABAHIN ERKEN SAATLERİNDE AĞLARINI TOPLAYARAK DÖNEN BALIKÇILARLA DENİZ KAPLUMBAĞALARI DA DOST OLDU. BARINAĞA GELEN KAPLUMBAĞALARIN BU SENE KAT KAT FAZLA OLMASI İSE DİKKAT ÇEKTİ. KARETTA KARETTALARIN KENDİLERİNİN MİSAFİRİ OLDUĞUNU BELİRTEN ERDEMLİ SU ÜRÜNLERİ KOOPERATİFİ BAŞKANI YALÇIN SAKIN, "KIŞIN GİDİYORLAR, YAZIN GELİYORLAR. BARINAĞIMIZIN İÇERİSİNDE ÇOK MİKTARDA KARETTA KARETTA VAR. ONLAR BİZİM MİSAFİRLERİMİZ, YOLDAŞIMIZ, ARKADAŞIMIZ. ELİMİZİ UZATSAK BESLEYECEK HALE GELDİLER. GEÇEN SENEYE GÖRE BU SENE ÇOK DAHA FAZLA KARETTA VAR" DİYE KONUŞTU.
Karette karetteler bizim misafirlerimiz. İşte kışın gidiyorlar. Yaz sezonu geldi mi, havalar ısındı mı geliyorlar. E, balıkçı barınağımızın içerisinde çok miktarda karette karette var. Onlar bizim misafirlerimiz, yoldaşımız. Yani onlarla artık kanki olduk, arkadaşız. Elimizi uzatsak besleyecek hale geldiler yani. Bu sene biraz daha fazla. Geçen seneye nazaran bu sene çok fazla. Karette karetteler.
kırk senedir bu işi yapıyorum. kırk senedir yapıyorum ben bu işi. Hani karette karetteye gelince sabah bir beşte çıkıyoruz. Ee, sekizde falan limana giriyoruz. Sabah toplamaya beşte çıkıyoruz. sekizde limana geliyoruz. Biz geldiğimiz zaman bunlar toplanıyor zaten. Karetteler toplanıyor. Biz bunlara besliyoruz, yem veriyoruz, karides veriyoruz, balık veriyoruz. Yani hep biz bunları bizim dostumuz gibi bir şey bunlar yani burada. Geçen senekinden fazla bu sene. Geçen sene böyle bir yirmi tane bir araya gelmiyordu. Bu sene geliyor yani yirmi yirmi beş tane otuz tane bir araya geliyor bu sene.